Abi gerçekten dert abi gerçekten zor.
Oradan kalktığımızda 10 kişiydik abi buraya geldik. O bizimle ilgili değil ki o hepimizle ilgili bir kusur yani.
Kullanacak deme. Dragon'da ben kullandım.
İki, Abi Selim'i oynam bıraktık.
Abi hayatımda ikinci kez helikopter
Eser nasıl bir diye soruyorsun Eser.
Eser bu abi. İşin kötüsü bu abi. İşin kötüsü Kerem'i de
Geç başlar.
Bence
Helikopter kullanacak adamlar benden daha mı kötü yani?
Girmiş size. Tamam mı? Sırf şey- Bence birinde
O lükse sahip bir adam yok Burçin. Senin takımın senin helikopter kullanmanı kaldırabilir yani. Ama benim takımım benim veya Selim'in helikopter kullanmasını kaldıramaz. Ya bizim orada bir ekip şeyimiz var yani. Bu basit.
Demek ki bu bir takım sıkıntısı var abi. Bunu çözmemiz lazım ama bu el birliği lazım.
Ayrıca bak helikopter yok. Sen demedin mi oyunun başında helikopter Sefa kullansın dedin.
Abi çünkü hayır sürekli sıkıntı oluyor yani. Sen ne dedin? Benim dediğime bile karışmadın. Dedin ki Uğur gelsin Uğur versin kararı dedin. Uğur'u bekleyelim dediniz. Ben ne dediysem olmadı bir kere.
O helikopter için değildi. Helikopter tamam olsun. Gel niye haftaya oyun yok. Bizde de komutan yok abi.
Helikopterin camı kurşun geçirmezmiş bu arada bunu fark ettim ben.
Tankçı yok bizde lan.
Bayağı
Bu oyunda iki, tankçı yok şu demek abi. Bu oyunda iki tane tank, iki tane tankçı var abi. Bak neden? Ona bak Eser helikopterci mi? Eser helikopterci mi? Bir söylesene. Bak helikopteri sürüyor ama helikopterci diyemiyoruz Eser'e çünkü onun canavarı değil. Ama iki tane canavar var tankta. Birisi Yiğit, birisi Uğur tamam mı? İkisi de karşı takımda abi.
Manasız. Çok manasız bir savunma. Niye? Bak tankın çok çeşitli counter'ları var bu oyunda.
Kerem bak sen hani
Tanka tank var, tanka tank savar var.
Gerek yok.
Tanka mayın var. Tanka helikopter var. Helikopteri counter eden oyunda bir helikopter var, bir tane de AA var. Bu kadar. Dolayısıyla sen birisi hadi bizim de tankçımız yok. Sizin karşınıza tank çıkaramadık. Onu beş türlü counter edebiliyoruz. Ama bizde helikopterci yoksa, sizde helikopter varsa bu çok büyük bir şey.
Bir de bir şey daha değil. Oyuna başlarken mesela kadroları belirlerken bir dakika.
Yani tankçı ile helikopterciyi bir tutarak hiçbir şekilde yürütemez.
Bir saniye.
Yanlış.
Bir dakika Yarbay. Oyuna başlarken Yasin de bizim kadrodaydı güya değil mi? Niye mesela Yasin geldi size geçti? En basitinden. Niye öyle oldu?
İkimiz oyundan düştük helikoptere geçtik sadece.
Denge için. Ne için oldu?
Ne, dengesi olan neydi orada? Dengesi olan neydi?
Abi sizde daha
Seçtiğin kadrodan kim gelmedi oyuna? Sen bir takım kurdun değil mi başta? Senin seçtiğin takım bu oyuna gelmeyen kimdi?
Ya bunda ne alakası var ki? Bir dakika Yasin, Yasin bize geldi.
Başta bir takım kurdun.
Dengesiz mi oldu yani?
Dengesiz oldu değil. Bak en azından dakikte bir on, onar sayı farklı bitti oyun.
Ödeme yapmayan var mı?
Bir heves etmekle başlıyor.
Ben ödeyeceğim.
Abi her zaman da siz 8-0 kazan olmaz ki abi böyle.
Hayır o zaman yani şöyle mi yapalım? Bir taraf o zaman 8 oynasın, bir taraf 10 oynasın, 4'e 4 tamamlayalım mı? Bu mu yani?
Helikopter kullanmamalı bir centilmenlik anlaşmasıydı abi. Derhan'la şey karşılıklı olduğu zaman bilmem ne karşı kullanması. Yeni adamlar öğrenmeye başladı.
Şöyle diyor abi Kayseri Erciyes Başkanı çıkıp Galatasaray bize her hafta 6-0 yenecekti. 3 oyuncuyu bize versin bilmem ne bizde oynasın diyor mu?
Peki bir şey Uğur şeyi kaptı.
Böyle bir şey yok.
Helikopterin başına sandık atıp helikopter düşüyor. Böyle bir komutanlık yapıyor. Şimdi bizdeki komutan abi ben sandık istiyorum.
Çok ekstra bir olay yani.
Sandık binadan düşüyor, kaşarlar, ekmekler yerlere saçılıyor. Yerden mi toplayacağız onları Eser?
Abi al sen.
Hakikaten helikopter sandık.
Önümüzdeki hafta ikiniz aynı takımdasınız.
Bak sen başta
Takımdasınız.